Merhaba arkadaşlar. Bugün Liya ile birlikte Kral Şakir'le tuz boyama yapacağız. Rengarenk tuzlarımız var. Görüyorsunuz değil mi? Liya, hazır mısın boyamaya?
Evet.
O zaman önce boyamızı açıyoruz. Çok heyecanlı Liya. Evet, çok çıkıyor. Hazır mısın?
Evet.
Evet. Vay canına, çok güzel değil mi? Önce kağıdımızı çıkartalım. Tamam mı?
Tamam.
Önce kağıdımızı açıyoruz. Vay canına, bakar mısın? Pekala. Önce resmimizi görüyor musun Liya? Resmimize bakıyoruz. Resmimize göre boyamamızı yapacağız. Şeklimiz böyle. Liya, önce nereye boyamak istersin?
Bu.
Önce gözlerinizi yapıyoruz.
Neyse.
Gözümüzü dökelim. Gözlerimizi boyuyoruz. Şöyle. Wow. Evet, şimdi gezdir üstünden. Gezdiriyoruz. Yapışacak. Dişimiz ve gözümüz. Tamam. Şimdi tuzumuzu bir köşeye ayırıyoruz. Daha sonra tekrar kullanmak hangi rengi kullanmak istersin? Seç birini.
Bu.
Turuncuyu seçti. O zaman önce burnumuzu sökelim. Kral Şakir'in burnunu söküyoruz. Hadi sen de sökeceksin. Bekle. Ve Şakir'in arka planını. Hadi kaldır, hadi kaldır. Kaldır, tut, çek. Evet. Oo. Vay canına Liya. Kaldır, çek. Hazır mısın? Al bakalım. Dök. Dök üstüne. Wow, bir tane yetmeyeceği için diğerini de açıyoruz. Al bakalım. Dök üstüne. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musun Liya? Evet, yavaş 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 gezdiriyorsun.
Yavaş yavaş.
Hayır, daha bitirmedik bunu. Hepsini kaplamamız gerekiyor. Görüyor musun? Getir buraya.
Kağıdımız yapıştı. Şöyle. Hayır. <laughs> Lia elini köşede silkeliyor.
Şuna, şuna.
Hayır, bak daha iki tane var bundan. Şuraları dökelim. Sen de bunu dök Lia. Şuraları dök. Şuraları dök. Al bakalım. Ben de o sırada bunları yapacağım. Evet, Kral Şakir'imiz arka planı hazır. Şimdi Lia bu rengi istiyor. Şapkasını yapacağız. Ver açayım Lia. Lia hazır mısın?
Evet.
Şuraya döküyorsun, tamam mı? Buraya. Aferin sana. Hadi şimdi dağıtıyoruz. Wow. Evet, yap. Tamam, şimdi temizliyoruz. Pantolonunu boyayacağız. Hazır mısın Lia?
Evet, evet.
Tamam, bekle açayım, bekle teyzen açsın. Siyahtan başlıyoruz ve pantolonunu, şapkasını yapacağız. Onu açma, onu açma, onu en son yapacağız. Önce şapkasının üst noktalarını alıyoruz. Tamam, şimdi siyahımızı alalım. Tamam, şimdi yediriyoruz. Evet Lia, aferin sana. Pantolonunu yapalım önce. Yukarı, kollarına doğru. Bıyıklarını yapıyoruz. Kollarını. Lia bak. Bıyıklarını yapacağız hadi. Temizleyelim. Tekrar yapalım. Lia. Dök bakayım. Evet, çok güzel. Hadi yay. Yayıyoruz. Mavi. Lia'nın en sevdiği renk mavi. Şimdi mavi yaptık. Kıyafetine de mavi gerekiyor Lia. Sadece şapkasına gerekmiyor. Hadi yap Lia, yap. Yapıştır. Evet evet, böyle düzelt. Tuzları yerleştir hep.
Şöyle gösterelim. Göster annene, göster. Tamam, şimdi bırak yere. Ekleyelim üstüne. Evet. Şimdi sadece kolları kaldı Liya. Kollarını yapacağız. Hayır. Kral Şakir'in kolunu yapacağız. Açalım kollarını. O sırada biz de göstermiş oluruz. Şunu da açalım. Ben bunu dökeyim, sen de onu dök. Dök, buraya dök. Buraya dök. Evet.
Bu ne?
Bitti. Evet, Kral Şakir'imiz bitti. Lia'yla Kral Şakir'imizi bu kadar yaptık. Nasıl olmuş Liya? Güzel olmuş mu? Evet, Liya gördüğünüz gibi tuzlarla uğraşmayı çok sevdi. Tuz boyamızın sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Daha güzel videolarımız için bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Bye yap. Hadi görüşürüz yap.
Görüşürüz.